Herkese merhabalar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle başka bir hap bilgi videosunda tekrardan buluştuk. Ee, bugünkü konumuz var, let ve const kavramları, anahtar sözcükleri. Daha önce hatırlarsanız otuz days of JavaScript'te başladığımızda bunu konuşmuştuk. Demiştim ki ara ara böyle bilgiler vereceğim. Ee, şimdi o sıraya geldik. Bunun öncesinde stack ve heap kavramını anlatmıştım hap bilgi adı altında. Şimdi var'ı o zamanlar demiştik ki kullanmıyoruz. Let'i kullanıyoruz demiştim. Const'u kullanıyoruz demiştim. Bunun sebebini şimdi birazcık açıklayalım. Şimdi var kısmı arkadaşlar global bir değer. Ee, ve yazılımcılar global değerleri istemezler. Zaten daha önceki C eğitimde demiştim ki, yanlış hatırlamıyorsam C eğitimindeydim. Ee, bir şey çıkıyorsa, başka bir şey varken başka bir şey ortaya çıkıyorsa yazılımcılar tarafından bilin ki bir önceki e, yeni çıkmış olan olayı çözemiyordur. Yani adamlar kafasına göre durun bir de şunu çıkartalım. Hani fazladan bir kavramımız daha olsun ya da fazladan bir fonksiyonumuz daha olsun diye bir şeyler çıkartmıyor, üretmiyorlar. Önceki var olan bir şeyi çözemiyor ki onun çözebilecek farklı bir şey çıkartıyorlar. Şimdi var kısmı global bir değerdi. Global bir şeyler oluşturuyordu. Dolayısıyla bize burada çok ciddi sorunlar yaratıyor ve bizim JavaScript'imiz e, türleri şey yapmıyor, e, kontrol de etmiyor. Types, e, TypeScript mi deniyor? Öyle bir şeydi sanırım. E, neyse. Şimdi var kısmına bir örnek yazalım hemen. Var diyorum, sayı eşittir on iki olsun mesela. Ben bunu bu şekilde tanımladım. Şimdi bizim burada açtığımız zaman incele kısmını bakın konsola geliyorum ve ben buraya window yazıyorum. Bunu enterladım. Daha sonra burada bir window objem geldi benim. Window çatısı altında benim neler neler yapabileceğim, hangi fonksiyona ulaşabileceğim, başka neler neler bu çatının altında bulunduğunu bize gösteriyor. Açtığım zaman benim burada şimdi e, A'yı bulmam gerekiyor, sayıyı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Heh, sayıyı bulduk. Bakın resize'un altında sayı değerimiz oluşturulmuş gördüğünüz gibi ve bu global bir şekilde window'un adı altında oluşturuldu. Ek olarak e, global olan bir şey, yani varla oluşturduğumuz bir şeyi garbage collector'ler silemiyor arkadaşlar. Yani let'tekiler gibi silme gerçekleşmiyor. Dolayısıyla bu RAM'de bir çöplük olarak kalıyor.
Ee, ek olarak başka ne tür bir soruna yol açıyor bu garbage collector tarafından silinmemesi dışında? Mesela siz burada sayıyı oluşturun. Hatta bunu sayı olarak değil de bir tane şifre olarak, kullanıcı adı olarak düşünün mesela. Şifremiz on iki olsun. Daha sonrasında bu şifreyi yaklaşık bin, beş bin, on bin artık kaç satırsa bir kod yazdınız ve daha sonrasında yeni bir değişkene ihtiyacınız var ve orada da bir şifre kat-, e, tutmayı düşünüyorsunuz. Aklınıza da gelmiyor. Sonuçta, e, bu beş bin, on bin satırları bizler bir gün içerisinde yazmıyoruz. elli bin satırı bir gün içerisinde yazmıyoruz. Hani eğer karmaşık bir sistem yazıyorsa aylara bölünüyor, bunlar haftalara bölünüyor. Dolayısıyla ben geldim burada tekrardan var şifre eşittir bu sefer on üç diye bir değer oluşturdum. Bakın dikkat ettiniz mi? Herhangi bir hata vermedi. Bakalım. Konsolda bir hatamız yok. Şifreyi ekrana yazdıralım. Aynı şekilde bir üstte de yazdırmış olalım. on iki ve on üç. İyi de ben bir program yazdım. Benim bir kullanıcımın şifresi on iki idi ve artık o kullanıcının şifresini ben programda bir başka kullanıcıya atarken on üç olarak değiştirdim. Şimdi benim önceki kullanıcımın şifresi on üç oldu. Bir sonraki kullanıcımın da şifresi on üç oldu. E, önceki kullanıcımın bundan haberi yok. Sistemde ben değiştirdim bunu. Mesela böyle bir soruna yol açıyor. Bu illaki hani bir şifre olarak değil, bir kullanıcı olarak düşün, kullanıcı adı olarak düşün veya bir ücret tanımlıyorsunuz. Hani bir belli başlı işlemler sonucunda işte sisteme aldıklarının ücretini yansıtacaksınız. Bunun sonucunda da mesela ben burada bütün işlemleri yaptım. Sonuç on iki T L bir şey çıktı. İşte daha sonra geldim ben tekrardan başka bir yerde yeni bir sepet, e, oluşturdum. Ve onun da toplamları yirmi dört lira çıktı. Şimdi bu adam yarın bir gün almaya gelecek. Sepetine bir bakacak. E, benimki dün on iki liraydı. Bugün yirmi dört lira oldu. Her ne kadar bu Türkiye koşullarında çok normal karşılansa da hani aslında olmaması gereken bir olay. Dolayısıyla bizler var'ı bu iki sebeple kullanmıyoruz. Global olması ve garbage collector tarafından silinmiyor oluşu. Bunu fark eden yazılımcılar hani let çıkana kadar var'ı kullanırlar. Let çıktıktan sonra şimdi let'i de gösterelim. Yine bir sayı oluşturuyorum. Eşittir on iki olsun bunun ismi. Bu bir Windows'da göremezsiniz. Buraya Windows yazdığımız zaman burada göremezsiniz bu değeri. Hatta bunu sayı değil de sayı iki diye yapalım. Yenilensin. Windows'da bakıyorum. Hemen şu aşağı doğru yine bulmaya çalışalım.
Resize to'daydı hatırlarsanız. Bakın resize to'nun içerisinde herhangi bir şekilde bu değer yok. Dolayısıyla arkadaşlar e, let'i bir global olmayışından kaynaklı kullanıyoruz. İkinci bir olay, mesela az önce ne yapmışım? Ben burada tekrardan let sayı iki diye oluşturup on üç dediğimde bakın bana direkt bir hata veriyor. Sen sayı ikiyi daha öncesinde oluşturdun. Bak burada bir sorun var güzel kardeşim. Git istersen bir kontrol et diyor sana. Dolayısıyla bizlerin var yerine let'i tercih etmesinin iki büyük sebebi bunlardı arkadaşlar. Şimdi sildim. Const'la let'in arasına bir bakalım. Şimdi sayı ikiyi ben burada gelip yirmi dört bu şekilde yapabilir miyim? Yapabilirim. Herhangi bir problem olmaz. Hatta burada da sayı ikiyi yazdırtalım. yirmi dört olarak. Peki ben sisteme bir kullanıcı adı bir de şifre tanımlıyorum. Biliyorsunuz ki şifreyi şifreyi unuttum veya işte şifreyi değiştir kısımlarıyla değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla şifre üzerinden örnek vermeyeceğim. Fakat kullanıcı adımızı bizler değiştiremiyoruz. Sabit kalıyor. Dolayısıyla ben buraya gelip let kullanıcı adı desem ve buraya Emre M R T yazmış olsam. Bunu da ekrana bastırdığım zaman kullanıcı adı. Daha sonrasında ne oldu arkadaşlar? Emre M R T'yi ekrana verdi. Şurayı da silelim. Daha sonrasında ben bu kullanıcı adını gittim yanlışlıkla M R T Emre olarak değiştirdim. Şunu tekrardan yazdıralım. Değişti mi? Değişti. Şimdi ben bunu hata vermedi farkındaysanız. Hani herhangi bir sorun yaşatmadı bana burada. Ve dedi ki yani Emre M R T daha öncesine vardı. M R T Emre olarak değiştirdim. Bu sistemsel olarak bir hata. Dolayısıyla kullanıcılar, şey yazılımcılar bunun önüne geçebilmek amacıyla, yani olur da yazılımcı, yazan kişi yarın bir gün böyle bir şeyi yanlışlıkla yaparsa ve olmaması gereken bir şeyse, bir, okunabilirliği artması amacıyla, iki, az önceki Emre M R T, M R T Emre gibi hatanın yaşanmaması için onun ismine const demişler. Const, const, constant'tan geliyor arkadaşlar. Bu İngilizce'de sabit demektir. Ve ben bunu const'a tanımladığım zaman bakın const kullanıcı adı Emre M R T dediğimde bana bir hata veriyor. Ne diyor? Type error, yani tip hatası var. Sen bunu constant variable olarak tanımlamışsın diyor bana ve ilk başta Emre M R T yazdırıyor. Fakat burada sorun çıkartıyor. Umarım anlaşılabilmiştir. Bir sekiz dakika falan sürmüş. Ee, anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlar ne için önemli benim açımdan? Birincisi, yorumlar kendimi geliştirebilmem açısından. Nerede eksik anlatım yaptım, nerede güzel etkileşim kuramadığımı görmek ve bunları düzeltebilmek. Beğeniler ise YouTube algoritması için çok önemli. Siz yüz izlenme, bin izlenmeye sahip olup da beş kişi, on kişi beğendiği zaman YouTube diyor ki bu kadar izlenmiş ve beğeni oranı bu. Bunları birbirine arka planda bir oranlama yapıyor ve çıkan oranın yüzdesine göre de sizi diğer kanallarda öneriyor veya önermiyor. Görüşmek üzere.